Ah, çıkıp biraz uyumam lazım. Öyle yorgunum ki. İyi geceler. Daha doğrusu iyi günler.
Sana da yavrum. Öf be! Dikkat etsene be!
Affedersiniz, dalmışım.
Nejat! Nejat? Yoksa beni tanıyamadın mı ha? Eski mektep arkadaşını nasıl tanıyamazsın? Ben Namık.
Ha, evet. Hatırladım tabii. Ne de olsa aradan zaman geçti. Sonra sen de çok değişmişsin.
Ne arıyorsun sen bu saatte buralarda?
Bir iş için bir yere uğrayacaktım da.
Bırak şimdi işim işi de hadi atla arabaya biraz konuşalım. Şu garip tesadüf olmasaydı belki de sana rastlamayacaktım. Allah'tan tam zamanında fren yaptım. Yoksa gidiyordun tekerleğin altına.
Demek daha ecelim gelmemiş. Araban çok güzel.
Bunu gelirken getirdim. Ben dört senedir Amerika'daydım. Mühendislik tahsilimi orada tamamladım.
Şimdi İstanbul'da mı çalışıyorsun?
Hayır, Ankara'dayım. İstanbul'a birkaç gün için dinlenmeye geldim. Ee, sen ne yapıyorsun, ne işle meşgulsün?
Uzun hikaye Namık.
İşler pek yolunda değil galiba. Bir derdin varsa bana anlatabilirsin.
Sıkıntılarımla seni de üzmek istemem.
Oh, ne demek, ben yabancı mıyım? Gel seninle bir yerde oturup biraz dertleşelim. Seni çok bozulmuş gördüm Nejat. Yüzünde yer etmiş bir keder var sanki. Hasta mıydın?
Hayır.
Mektepteyken canlı, zeki, kabiliyetli bir çocuktun. Hayatta yükseleceğine inanmıştım.
Evet ama derslerden birdenbire soğudum ve tahsilimi yarıda bıraktım.
Hmm, İnanılır şey değil.
Sonra da bir hayal alemine dalıp büsbütün avare oldum.
Ne o? Bir aşk falan mı?
Hayır. E, katiyen. Edebiyat merakı.
Kendine yazık etmişsin.
Bugün pişmanlık içindeyim ve acele bir iş bulmak zorundayım.
Ee, nerede kalıyorsun?
Teyzemin yanında.
Nasıl bir iş düşünüyorsun?
Ne olursa olsun, yeter ki acele olsun.
Yoksa teyzem bir imada mı bulundu?
Ee, yo, hayır. Beni çok sever. Bu sevgisini daha fazla suistimal etmek istemem.
Üzülme. Eniştemin burada bir fabrikası, ayrıca birçok arkadaşı var. Kendisiyle senin için konuşacağım. Nasıl olsa bir iş buluruz sana.
Namık, bu meseleyi halledersen hayatım boyunca senin için her şeyi yaparım.
Merak etme. Yalnız seni nasıl bulurum?
Bütün gün teyzemin evindeyim.
Adresini yazıver şuraya.
Baban çok hasta, seni görmek istiyor, hemen gel. Nedime.
Aklından geçenleri biliyorum. Ama gene de gitmen lazım.
Bir oğlu olduğunu bugün mü hatırladı?
Haklısın. Fakat ne de olsa babandır. Durumu ağır olabilir. Gideceksin değil mi?
Evet.
İyi ki geldin Nejat. Boyuna seni soruyor.
Nejat! Otur şöyle yanıma. Oğlum, seni nasıl özledim bilemezsin. Şu son saatlerimi büyük bir pişmanlığın ıstırabıyla geçiriyorum. Senden beni affetmeni istiyorum oğlum.
Sizi affetmek haddim olamaz baba. İçimde bir kırgınlık varsa bile bu size karşı değil, kötü talihime karşıdır.
Haklısın oğlum. Annenin ölümü talihsizliğimin başlangıcıydı. Fakat benim ihmalim buna eklenmeyecekti. Bütün hatam annenin ölümünden sonra evlenmem oldu.
Artık bunlardan bahsetmenin bir faydası yok.
Doğru. Ama ölmeden beni affetmeni istiyorum. Kötü bir baba olarak hatırlamanı istemiyorum. Maaşım kız kardeşine ve annesine kalacak. Sana hiçbir şey, küçük bir irat bile bırakamıyorum. Bir iş edinir, gene teyzenle yaşarsın.
Yüzüme öyle bakma. Biliyorum, ben suçluyum. Fakat artık elimden ne gelir? Beni affedebilecek misin?
Böyle şeyler düşünmeyin.
Nejat! Ne haber?
Öldü. Cenazeyi bugün öğleden sonra kaldırdık.
Başın sağ olsun. Üzülme. Artık elden ne gelir? Ömrü bu kadarmış.
Öyle.
Aa, e, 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 Nejat bir dakika! Az daha unutuyordum. Bugün seni bir arkadaşın aradı.
Kimmiş acaba?
Adı Namık'mış. Bir hayli bekledi. Beraber bahçede oturduk. Çok efendi, çok sempatik bir genç.
Evet, öyledir. Bir şey söylemedi mi?
Hı? Hayır, ben tekrar uğrarım dedi. Böyle arkadaşların olduğunu bilmiyordum.
Benden çok farklı değil mi?
Yok, onu demek istemedim. Darılma ama ne bileyim ben seni daima somurtkan gördüğüm için arkadaşların da hep öyle düşünürdüm. E, aynı sınıfta mıydınız?
Evet. Niçin onun hakkında bu kadar çok sual soruyorsun?
Hiç. Hah, geldi işte.
Seni evde bulmak ne zor şeymiş Necatçığım.
Hoş geldin.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz.
Bunlar sizin için.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Rica ederim.
E, ben bu çiçekleri vazoya yerleştirip geleyim.
Sana bir müjde getirdim. İşin oldu.
Sahi mi?
Eniştemle konuştum, fabrikada sana bir iş verecek. Şimdilik öyle pek aman aman bir şey değil ama hele sen bir başla. İleride daha iyi bir yere geçersin.
Namık, çok teşekkür ederim. Bu yaptığını hiç unutmayacağım. İşe ne zaman başlayabilirim?
Hemen, yarın. Nejat, e, fabrikaya seni almaya geldim. Fakat paydos olmuş yetişemedim. Eve motorla gideceğini bildiğim için seni burada bulacağımı tahmin ettim.
Namık, sana çok teşekkür ederim. Bugün işe başladım.
Biliyorum. Hadi bu akşam bunu kutlayacağız.
Nasıl olur, evden beklerler.
Çocuk değilsin canım, bir telefon edersin. Hadi gidiyoruz.